Değerli izleyicilerimiz, Gökbel köyündeyim. Hacı abiyi gördüm. Aslında karşıda oturuyorduk. Gel dedim, ben seninle birkaç kelam mutlaka yapmam lazım dedim. Çünkü çok mazlum, çok sessiz, evliya gibi adeta. Ama öyle bir yere geldim ki abi. Şöyle gel hacı abi. Okuma yazma nasıl? Gözler görüyor mu?
Vallahi uzaktan görmez de yakında görür.
Yakından şurada ne yazıyor abi?
Bu mu? İ- İş tuzu.
Tamam o değil. Şurada ne yazıyor abi?
Bu mu? Ircak mı? Ir...
Yok. Şu.
Şu mu?
He.
K, A, R, G, I.
I. Burayı tamam bırak abi. Ne yazdı?
Ha, Kargıca köyüymüş. <laughs>
Ben nereliyim abi?
Ben sen ne canım?
Kargılıyım abi.
Nasıl Kargılı?
Basbaya kargılıyım abi. Biliyor musun kargıyı?
Bilmiyorum ben.
Çorum kargı.
Ha Çorum ha.
Şimdi kargıcak olunca İztuzu'nda sizin burası oluyor.
Ha ha ha. Ha ha.
Kargı olunca benim Çorum kargı abi.
Evet evet. Ha. Ha sen Çorum'un desin ya.
Ka- Çorumluyum abi.
Ha Çorum'un desin sen.
Dünyanın merkezindeyim. İsim ne abi?
Ha. Nuri Yılmaz.
Nuri abi kaç yıldır bu köydesin? Yaş kaç?
Duva duvara.
Doğdun doğalı. Okulu burada mı okudun yoksa?
Yok.
Bu yeni okul değil mi?
Bak iki buçuk üç sene Karadonlar köyüne gittim yayan bu oradan.
Sonra?
Sonra oradan buraya geldim.
Kaç kilometre gittin? Senin zamanda kaç kilometre yürüyordunuz?
Vallahi bilmiyorum onu muhtar birkaç gün bayağı gidiyordu.
Hayır hayır yok yani mesela süre ne kadardı en azından? Kaç saat yürüyordun?
İki, üç.
üç saat.
Ha, iki buçuk üç saat.
Senin döneminde, ilkokul döneminde üç saat yol yürüyordun.
Ha. Ha, iki, bu, iki, iki buçuk saat diyen.
Servis yok, araba yok, binek hayvan yok.
Yok. Yok yok yok. Dağdan. Yok yok bir şey yok. Dağdan gider gelirdik.
Sabah gidiyorsun, akşam dönüyorsun.
Akşam dönüyoruz.
Abi nasıl üç saat, altı saat yolda gidiyor?
Dönüyoruz. Osman gece annem diyor, derelerden geçemezdik. Dereler beklerlerden.
Arkadaşlarla mı gidiyordunuz?
Arkadaştık.
Ha, birlik oluyordunuz.
Bir, on iki, on üç çocuk.
Şimdi nereden nereye değil mi?
on üç çocuktuk.
on üç çocuktunuz okulda.
Ha ha ha.
Vay.
Muhtarın abası vardı. Onlarla okuduk hep.
Sınıf arkadaşların yaşıyor mu?
Yaşıyor. Ölen de çok öldü.
Yani o senin döneminde yetmiş yıl evvel üç saat ilkokula yürüyerek gidiyordunuz.
Giderdik. Ha.
Akşamleyin de dönüyordunuz üç saat.
Ya, gece geliyorduk, gece geliyorduk.
Gece geliyordunuz.
Tabii sabah erken.
Sabah sabah namazıyla çıkıyordunuz.
Tabii tabii.
Akşam yatsı namazında evde oluyordunuz.
Tabii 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 tabii.
Eyvallah, ne günler görmüş Hacı abim diyoruz. Hacı abi şöyle bir elini öpelim. Çok çok teşekkür ediyoruz sana.
Bir şey değil amcam. Hadi sağ olun. Allah'a emanet olun amcam.
Değerli dostlar, şimdi gözlemeleri Emine annem yaptı. Mütevazi bir böyle bir gözlemeleri masada göreceğiz. Ondan sonra da mideye <laughs> gömeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Değerli dostlarımız, altı yüz bölüm program çektik. Muhtar babamız olmadı ama muhtar dostlarımız oldu, abilerimiz oldu, ablalarımız oldu, kardeşlerimiz oldu. Muğla'daki yolculuğumuz devam ediyor. Muhtarım dedi ki muhtarları çekmeyecek misin dedi. Çekeriz efendim dedim. Çekemeyenler çatlasın değerli dostlar muhtarlarımızı. Selamünaleyküm. Hangi köy muhtarıyız abi?
Ortaca Eskiköy Mahalle Muhtarı.
Memnunsun.
Memnunum.
Kaçıncı dönem abi?
Birinci dönem.
Allah yolunuzu bahtınızı açık eylesin. En az bir dönemde hizmet yapmayı düşünüyorsun.
İnşallah. Allah izin verirse.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Muhtarım selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz köyümüze.
Nasılsınız, iyisiniz?
Adım evet, evet, evet.
Çok güzel ve manalı gördüğünüz gibi rozetler değerli dostlar. Ay yıldızlı bayrağımız gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti muhtar.
<laughs> Evet, evet.
Yaş kaç abi?
Ee, yaş altmış oldu.
altmış kaçıncı dönem abi?
Altı.
A ne? altıncı dönem değerli dostlar.
Altıncı dönem, evet.
Allah yedinci dönemi nasip etsin.
Amin, amin, amin.
sekizinci dönemi nasip etsin.
Bu köyün muhtarıyım ben.
Bu köyün muhtarısınız.
Ha, evet, evet.
Abi kaç yaşında başladın? Ortalama dört yıl beş yıl.
Ee, otuz beş, otuz beş yaşında.
Şimdi yaş altmış.
altmış oldu.
yirmi beş yıldır muhtarlık.
yirmi altı bitti.
Alıştın abi sen.
Alıştık galiba. Evet.
Nasıl olacak bu iş?
<laughs> Bakalım.
Rakip mi yok?
Olmam rakip ya rakip.
Vallahi mı?
Bir kere çıkan olmadı, gerisi hep oldu.
Hep oldu. Ne oldu?
E, oldu işte.
Vatandaş memnun diyorsun.
Ya işte yani.
Heyecanlanıyor musun?
Tabii canım, heyecan olmam mı?
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii tabii.
Her seçime hazırlanıyor mu abi?
Tabii, her, her seçim hazırlanmaz da olur mu?
Son seçimde kaç aday vardı?
Ee, üç.
Üç tane aday vardı.
Benle beraber üçtü.
Ama diyorsun ikisinin aldığı oyu mu aldın yoksa ne yaptın abi?
Yok yok, bu, bu sefer zor kurtulduk.
Çekişmeli mi geçti? Ama aldık.
Zor kurtulduk bu sefer.
<laughs>
<laughs> Bu sefer zor kurtulduk.
Altı, altı dönem muhtar değerli dostlar. Rakiplere başarılar diledin tabii.
Ben, ben de öyle, evet.
Ama onlar da sana başarı dedi. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Ay, sağ ol.
İnşallah yedinci döneme bakalım.
Sağ ol.
Allah nasip ederse.
<laughs>
Muhtarım selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Siz nasılsınız abi, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Ben benim ikinci dönem Ortaca Karadonlar Mahalle Muhtarı.
Sizin kaçıncı dönem abi? İkinci dönem.
Ve aynı zamanda
Abi şöyle bir elini tut sana da bulaşsın abi.
yok ben bize bize babadan gelme ikimize de.
<laughs> Yok yok. Öyle mi?
Benim benim babam babamdan aldım ben.
Öyle. Babasından devraldı. Benim babam ara verdi, ben aldım.
Ben babamdan aldım.
<laughs>
Ben sunumda ne dedim değerli dostlar? Muhtar babamız olmadı ama muhtar dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz oldu.
Aynı zamanda Muhtarlar Derneği Başkanıyım da Ortaca'nın.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Evet. Eyvallah abi. Altı dönem diyor ya. Yedinci döneme gidecek muhtarım.
Burada bıraktık artık. Alttan sonrasını vermiyoruz.
Öyle mi diyorsun? Son mu? Abi muhtarıma iyi bakın o zaman ha.
<laughs> Tamam.
Bir birlik olun hep beraber bak. Allah neşenizi artırsın diyoruz.
Çok sağ olun. E, ayağınıza sağlık.
Estağfurullah. Eyvallah. Siz?
Ben Ortaca Ekşiyurt muhtarıyım. İlk kadın muhtarıyım.
Buraların.
Evet.
Öyle mi? Hiç bu zamana kadar kadın muhtar olmamış.
Hiç olmamış.
Olmadı.
Nasıl bir duygu abla?
Çok güzeldi. Ben üçüncü dönemimde aldım yani. Üç dönem çıktım. Üçüncü de aldım.
Ha iki kere aday oldun. Olmadı.
Oldum.
Üçüncü de.
Üçüncü de aldım, evet.
Evet. Nasıl bir duygu? Şu an muhtar mıyız aktif?
Evet.
Oo ne mutlu.
Aktif.
Ne vaat ettiniz abla?
Hizmet.
Yapıyoruz hizmeti diyorsunuz.
Evet. Vatandaşla iç içe olmayı e, söyle, talep ettik, söyledik. E, çok şükür aldık. Hepsine çok teşekkür ediyorum buradan.
Eyvallah.
Ben de dedemden aldım sayılır.
Öyle mi?
Dedem de <laughs> yirmi beş dönem yapmış, yirmi beş yıl yapmış.
Eyvallah.
Evet.
Ondan sonra diyorsunuz bayrağı teslim aldık diyorsun. Allah güzel hizmet.
Burada değil de başka bir beyobasında yapıyor.
İrsi birazcık irsi gidiyor.
Ha.
Evet, ırsi gidiyor herhalde zannedersem.
Ya, güzel hizmetler yapmayı nasip eylesin.
Amin inşallah.
Ya ben her zaman söylüyorum değerli dostlar, muhtarlık köylerde çok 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 önemli.
Çok önemli.
Gerçekten çok önemli. Yani öyle hani e, onun bütün derdiyle ilgilenirsin, cenazesiyle ilgilenirsin, düğünüyle ilgilenirsin, hizmetiyle ilgilenirsin, sağlığıyla ilgilenirsin, sıkıntısıyla ilgilenirsin, düğünüyle, derneğiyle ilgilenirsin.
Evet, vatandaşa dokunmak çok önemli.
Yani çok önemli gerçekten diyoruz. Evet, evet muhtarım siz?
Ortaca Karaburun Mahalle Muhtarı Selahattin Apçın. Hoş geldiniz.
Sağ ol abi. Sana nereden geçti Selahattin abi?
Biz de iki dönem koyduk, kaybettik ama bu seçimde e, ikinci dönem beş yüz kusur fark, farkına yendik rahat.
Abi senin köyün nüfusu kaç? beş yüz küsür fark attın.
Ne attık hocam ya.
Hayır, kaç seçmen vardı?
üç bin kusur.
üç bin küsürde beş yüz. Ciddi evet. Bir. Peki devam edeceğim mi? iki üç olur mu?
beş.
Öbür, öbür dönem tekrar adayız. Nasip olursa.
Eyvallah. Peki bu bölgede kaç tane muhtar var abi?
yirmi yedi muhtarımız var.
yirmi yedi. yirmi yedi muhtar var, beşiniz buradasınız.
Beşimiz.
Abi şöyle bir el ele tutuşun abi muhtarlar abi. Değerli dostlar, beş tane muhtarımızla birlikteyiz. Tabii kaç tane muhtar var dediniz? yirmi yedi tane.
yirmi yedi mahalle muhtarımız var.
yirmi yedi mahalle muhtarımız da hemşerileri için, doğru mu efendim? Muğlalılar için, kendi köylüler için hizmetlerini mutlaka yapmaya çalışıyorlardır diyoruz. Aramızda olmayan muhtarlara da buradan selamlarımızı söylüyoruz. Sloganınız ne efendim?
Hizmet.
Hizmet.
Vatandaşa hizmet için buradayız.
Sevdamız Ortaca.
Yani şöyle diyorsunuz.
Sevdamız Ortaca.
Halka hizmet, hakka hizmettir diyorsunuz
Aynen.
Doğrudur, doğrudur.
efendim. Eyvallah diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. İşte değerli dostlarımız, beşi bir yerde muhtarımız. Değerli izleyicilerimiz, Dalyan'a gelmişken İztuzu kumsalına uğramadan olmaz dediler efendim. Niye? Burada çünkü deniz kaplumbağaları ile ilgili önemli bir bölüm var. Fatih Hocam'la birlikteyiz. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Hocam nedir?
Ee, burası Dekamer, Türkiye'de kurulmuş olan ilk deniz kaplumbağaları tedavi merkezidir. iki bin dokuz yılından beri burada hizmet veriyoruz. Ee, Türkiye'nin birçok noktasından ihbar yapılması halinde hasta ve yaralı kaplumbağaları buraya getirip tedavi süreçlerini tamamladıktan sonra denize gönderiyoruz. Şu anda merkezde yedi deniz kaplumbağası var.
Hocam bu kardeşimizin neyi var mesela?
Evet, e, burada iki fark, iki tür deniz kaplumbağası görüyoruz.
Adı ne mesela?
E, vatandaşlarımız hepsine birden karetta karetta ünlü ismini söyleseler de aslında hepsi karetta değil. Bu bakmış olduğumuz baş aşağı duran minik kaplumbağa bir yeşil deniz kaplumbağasıdır. Bu iki tür de Akdeniz'de yaşar ve Türkiye kıyılarını yuvalamak için kullanır. Aralarındaki en büyük fark otçul olmasıdır. Yeşil deniz kaplumbağaları deniz çayırlarıyla beslenirler. Karetta karetta olanlar etçildir. Diğer canlıları yerler.
Hocam burası bildiğimiz, nasıl hastaneye gittiğinde insan yedi şeceresini çıkartıyorlar.
Bu tabii.
Ana adı, baba adı, kan grubu, daha önce geçirdiği hastalıklar, yaşı, doğum tarihi, göz rengi.
Elbette.
Ya buraya yazmışsınız. Berke Ada, yaş tahmini on bir on altı.
Aynen öyle.
Cinsiyet ne hocam?
E, cinsiyeti belirsiz. Bunun e, o tekne çarpmasına bağlı ciddi bir kabuk kırığı ve onun sebep olduğu dalma problemi var.
Yaralanma sebebi?
O yüzden aynen öyle.
Fethiye Muğla'da oldu bu olay.
Biz orada bulduk.
Evet.
E, yeşil deniz kaplumbağası, Latince adı da Chelonia midas, hani bilimsel literatür olarak.
Hocam kaç çeşit kaplumbağa var?
E, Akdeniz'de iki tür deniz kaplumbağası var.
Bilinen.
Bilineni Caretta caretta, ünlü olan kaplumbağa.
Bu arkadaş mesela.
Bu bir dişil Caretta caretta, adı Ladin, İzmir'den getirildi.
Denizde ne yazık ki insan eliyle atılmış plastik atıkları, çöpleri yediği için sindirim sisteminde bir enfeksiyonu var. Ona bağlı olarak da dalma problemi var. O yüzden böyle askıda ve hafif yan duruyor.
Sindirim sistemi bozuldu, doğru mu hocam?
Evet.
Eyvallah. Geçmiş olsun diyoruz.
Buradaki uzun süreli misafirlerimizden birisi e, şu bölgede görmüş olduğunuz tekne pervanelerinin çarpması sonucu meydana gelmiş kafatası kırığıdır. Bu kaplumbağa yaklaşık iki yıl oluyor buraya geleli.
Havluyu niye serdik hocam?
E, hemen ona geleceğim. E, ilk geldiğinde neredeyse beyni tamamen açıkta ve görünür vaziyetteydi. Bu travma sebebiyle kaplumbağamız suyun altına dalmıyor ve her daim suyun yüzeyinde duruyor. Yüzeyinde kalan, açıkta kalan kısımları da kuruyor ve bu onlar için çok acı verici bir süreç. Nemli tutmak için havlunun altında bir anormallik yok.
Memnun. Şu anda hocam beyni de yarada kapanmak üzere herhalde.
Kesinlikle bu çok e, ciddi şekilde iyileşmiş ve ilerleme kaydetmiş bir hali. E, ama kaplumbağalar, insanlar ya da diğer sıcakkanlı hayvanlar gibi çabuk iyileşmezler. Tedavi süreçleri oldukça uzun zaman alıyor. Çok yavaş gelişme gösteriyorlar.
Eyvallah. Geldik buraya.
Burada da genç bir dişi karetta karetta var. Adı Nilgün. Ee, Nilgün burada ne yazık ki biz e, bulduğumuzda ağzının içerisinde misina atıkları vardı. Tam midesine kadar giden parçalardı. Ağızda görünür kısımları kesip aldık. Kalan kısımlarını da sindirim kanalı ve vereceğimiz ilaçların yardımıyla doğal yollardan atmasını bekleyeceğiz. Ama tabii bunlar yavaş süreçler, yavaş ilerliyor.
Hepsi tekli havuzda mı kalması gerekiyor?
Aynen öyle. Hastaneye atamadığında e, kaplumbağaların her birinin farklı bir problemi olduğu için ve tabii farklı coğrafyalardan geldikleri için birbirlerine bir şey bulaştırmasınlar diye de ayrı tutuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.